Süper Lig'de zirveyi ve düşme hattını yakından ilgilendiren çok kritik bir maçı masaya yatırıyoruz bugün. Dev Galatasaray, Gençlerbirliği'ne karşı. Şimdi kağıt üzerine bakınca bu maç çok tek taraflı duruyor, evet. Ama inanın bana içinde çok büyük sürpriz potansiyellerini barındırıyor. Tamam. Hadi direkt konuya dalalım. Şimdi bu tabloya baktığınızda aslında iki ayrı dünyadan bahsettiğimizi çok net görüyorsunuz. Bir tarafta yirmi dokuz puanla ligin tepesine kurulmuş Galatasaray, diğer tarafta ise on bir puanla on dördüncü sırada can derdinde olan Gençlerbirliği. Piyasa değerlerine gelince işte orada fark resmen bir uçurum. üç yüz beş milyon euroya karşılık sadece yirmi altı milyon euro. Rakamlar bize adeta bir devle cücenin hikayesini anlatıyor. Bu maçın dinamiklerini tam olarak kavramak için önce bu iki takımın geçmişine bir bakmamız şart. Ve o geçmiş bize oldukça tek taraflı bir hikaye fısıldıyor. Aralarında oynadıkları son on iki maçı düşünün. Galatasaray bu maçların tam sekiz tanesinden galibiyetle ayrılarak rakibine karşı ezici bir üstünlük kurmuş. İşte bu grafik de o üstünlüğü çok net bir şekilde özetliyor aslında. Galatasaray'ın galibiyet oranı yüzde altmış yedi. Peki ya Gençlerbirliği? Koskoca on iki maçlık seride sadece tek bir galibiyetleri var, kalan maçlarda berabere bitmiş, yani üstünlük bariz. Bu tarihsel avantaj bir de Galatasaray'ın bu sezon kendi sahasındaki inanılmaz performansıyla birleşince daha da korkutucu hale geliyor. Evlerinde rakiplerine resmen nefes aldırmıyorlar. Ama işte hikayenin en heyecanlı yerine geldik. Çünkü o kükreyen, heybetli dev yaralı. Hem de ciddi şekilde yaralı. Şimdi bu tabloya bir bakın, Galatasaray'ın karşı karşıya olduğu krizin boyutunu daha iyi anlayacaksınız. Sakatlıklar ve cezalar yüzünden takımın adeta bel kemiği çökmüş durumda. Liste inanılmaz. Takımın gol silahı Victor Osimhen yok. Savunmanın lideri Abdülkerim Bardakçı yok. Orta sahanın dinamosu İlkay Gündoğan o da yok. Eh bitmedi. Kaan Ayhan, Yunus Akgün de sakat. Yetmezmiş gibi Eren Elmalı ve Metehan Baltacı da cezalı. Yani bu sadece birkaç oyuncunun eksikliği falan değil. Resmen takımın omurgasından bahsediyoruz. Sahaya çıkacak olan Galatasaray, alıştığımız Galatasaray'dan çok farklı bir kadro olacak. Ve bu sahadaki bütün dengeleri alt üst edebilir. Peki madalyonun diğer yüzünde neler oluyor? Gençlerbirliği sadece rakibinin eksiklerine güvenmiyor tabii ki. Onların da bir planı var. Bir kere Başakşehir gibi güçlü bir takımı iki bir yenerek moralleri tavan yapmış durumdalar. Ama sadece o değil. Bu maçı o kadar ciddiye alıyorlar ki Antalya'da özel bir kamp düzenlediler. Hatta kulüp yönetimi bu maç için özel bir galibiyet primi bile vaat etmiş durumda. Yani motivasyon en üst seviyede. İşte bütün bu etkenler bizi saha kenarında iki kurt hoca Okan Buruk ve Volkan Demirel arasında geçecek müthiş bir taktik satrancına getiriyor. Önce Galatasaray'ın oyun felsefesini bir hatırlayalım. Okan Buruk'un takımı topu kaybettiği anda ne yapıyor? Geriye çekilmek yerine anında rakibin üzerine çullanıp topu geri kazanmaya çalışıyor. Buna kontrapres diyoruz. Yani rakibi daha kendi sahasındayken boğma taktiği.
Peki bu taktikte ne kadar başarılılar? Veriler yalan söylemez. Şu gördüğünüz altı kırk altılık P P D oranı ligin en iyisi. Ne anlama geliyor bu? Çok basit. Rakiplere topu kazandıktan sonra ortalama sadece altı pas yapabiliyor. Galatasaray hemen araya girip topu kapıyor. Yani rakibe oyun kurma, nefes alma fırsatı bile vermiyorlar. İşte geldik en can alıcı noktaya. Bu kadar agresif bir sistemin tabii ki bir zayıflığı var. Hem de ölümcül bir zayıflık. Galatasaray'ın bekleri sürekli hücuma destek verdiği için orta sahada bir top kaybı yaşandığında kanatlarda otoban gibi boşluklar oluşuyor. Ve bu boşluklar hızlı kontratak yapabilen takımlar için adeta bir davetiye. Yani Gençlerbirliği'nin aradığı fırsat tam olarak burada yatıyor olabilir.
Ve tüm bunlar bizi bu maçın kaderini belirleyecek o tek ve büyük soruya getiriyor.
Kısacası önümüzde futbolun en klasik çatışmalarından biri var. Kağıt üzerindeki rakamlar mı galip gelecek, yoksa sahadaki anlık krizler, eksikler ve fırsatlar mı? İstatistikler Galatasaray diye bağırsa da devin aldığı o derin yaralar tarihi bir sürprizin kapısını aralıyor olabilir mi? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte sahada göreceğiz.